시청해주니 Biz İzmit güzergahından Kandıra'ya doğru geliyoruz. E, Datça'da Kandıra'dan İzmit istikametine gidiyor. Yolda büyük ihtimalle e, kalp krizi tarzı bir şey geçirdi. E, bizim şeridimize ge geçti. İzmit Kandıra güzergahına geçti. İlk önce bizi sıyırdı. Sonra arkamızda olan Passat'a vurdu. Biz de geriye döndük. Kazaya müdahale ettik. <laughs> Thank <laughs> you.